Aha geldi. I'm Yako. Olta geldi. Hemen onu da klanı alıyoruz ve kasma challenge. Hadi beyler. Mezarlık seansı. O provokem de açılmış. Şunları da buraya topladım mı var ya. 10 tanesine eko vururum. Ekolandınız. Hoppa. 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 Kutuları toplayın kutuları. Maden var. Vay. Rotineyeler, motineyeler. Bunlara tek atamıyoruz lan. Ne yapar? Tüh bize. Yeni gelen arkadaşlar, Gordion'da başlamayı düşünen varsa 0'dan 35'e kadar kasıyorum arkadaşlar. Ucuz yollu ringde çar ve item de ayarlanır. Bizle birlikte oynamak isteyen, ekibimize katılmak isteyenler gelsin.
Bu akşam boss etkinliği olacak. Gordion için de geçerli bu arada. Dipnot. Buranın slotu fena değil aslında. Nasıl geliyor X? Güzel mi? Yoksa az öncekilerde daha çok mu geliyordu köpeklerde? Köpekler 5K 5K atıyordu sanki. Köpekler daha iyi değil mi? Hadi köpeklere geçelim o zaman. Giderken şuradan bir skeletonları. Çünkü ben de gördüm 5K atıyordu. Bunlar 2, 2, 2K falan atıyor. 2500 atıyor. Portakal orada kal. Hoş geldin. Koşarak level alarak geldi. Proveke hala açılmamış. Ya şu Proveke'nin şeyini cooldown'unu düşürün ya. Sayın GM'ler. Aleykümselam. Hoş geldiniz. 35 en seri Lother'ın karşısının karşıya geç. Oradaki slotta 5 dakikada kasarsın. Hangisi kanka? Şurası değil mi işte en seri yer? Köpekler böyle döne döne köpek. Evet, Provekem açılmış. Aşağıdaki slotu Proveke ile alıyorum. Siz yukarıda bekleyin. Hoppa. Açtırma açtırma uğraşma ya. I'm Yako. Bak kaçırdın şu an. Çok güzel bir eko şeyini kaçırıyorsun şu an. Boş ver SV'yi be kardeşim. Zaten zaman yok. 5 dakikada bir provokemiz doluyor ama senin için bir sonraki tur. 23 olmuş. Kanka sende premium yok mu şu an?
Pire yok mu şu an pire? Hmm. Tamam, hadi onu deneyelim. Bir town atsana. Town atın bir. Gelin benimle. Geminin orayı mı diyorsun? Tamam. Evet, seninle kasalım. Dur, sabit dur yerinde. <laughs> Savaş başladı. Ne demek? Şunlar mı güzel eks veriyor? Karşıya geçin. Vay. Harbiden lan deli gibi eks veriyor. Adamlar patır patır. Oğlum burayı yeni mi ürettiler? Ben ilk defa geçiyorum buraya. Eyvallah. Chat. Burası yeni mi çıktı? Yoktu eskiden böyle yerler. Bayağıdır vardı. Allah Allah. Allah kanka ben bayağıdır eks kasmıyorum o zaman. Eyvallah. Buralarda ne var peki? Keşfedelim. Yeni harita kasıyoruz. Burada bir bok yok mu? S, A, A, S. Tamam, burası bize yeter ya. Oğlum şunlara bak, fazla yaklaşmayın ha. Kıtlarlar sizi. Yem olursunuz. Kaçın. Ben bir booster açayım da dolmadı şu an. Booster attım. Tamam, canınız fullenir hemen. Siz şurada bekleyin. Şurada bekleyin, gelin benim yanıma. Burada olduğunuz zaman size vurmazlar. Ben doğduğu gibi eko vuracağım onlara. Yanıma gelin. Doğsunlar, ekoyu vuracağım ben.
Kutu ne atıyormuş? Bunlar bir işe yarıyor mu? Vuruyoruz, büyüyorlar. Kadro katliam ya. Kuklalarını... Hi bro. Hi man. Hoş geldin kanka. Mehmet Üstündağ. Welcome. You are welcome. Mehmet Üstündağ. İftar öncesi sevap point kasıyoruz beyler. 35'e kadar. Arkadaşlarımızı kasıyoruz. Yardımlaşma yayınına Ramazan'da yardımlaşıyoruz. 3 geçiyor şu an. 8'i 3 geçiyor. Oo, iftar da yaklaşmaya başlamış. Proveke dolmuş. Karşıdakileri alacağım şimdi çıktığında, doğduğunda. Alacağım burayı, vuracağım. <laughs> Osuran boğa. Yorumun için teşekkürler kardeşim ama o kadar da az değil be. Yine bir tek kale maç çift kale maç yapıyoruz. Ekolandın. Hop. Az olsun öz olsun diyelim ya. Gordion içinde ne yapalım?
24 olmuş. Ben de bunları geniye bırakacağım. İftara kaçacağım. Olmadı bunları kessin. Siz de 35, 36, 37 kafanıza göre takılın. Kanka burası nerede biliyor musun? Town atıyorsun. Soldan geminin oraya gidiyorsun ya. Yayın kayıtlıyken izlersin birazdan kaydedince. Soldan geminin oraya gidiyorsun. Işınlanıyorsun karşıya. Oraya geçiyorsun. Ben de ilk defa geldim buraya. Chatten bir arkadaş söyledi. Şu an kastıklarımdan bir tanesi. Ben de ne yapıyorum biliyor musunuz mu? İftara kayıyorum. Buradakilerden yalnız hangi birini seçeceğim ki geniye? Şöyle yapayım ben. Range'i düşük tutayım. Mob seç. Mob seçmeyeyim. Hepsine vursun. 20 range'de bir deneyelim bakalım nasıl vuruyor. Eko'yu koydum. Yere vurmaları vursun. Başla bakalım nasıl olacak. Bu arada chat support'a DC flash koyarsanız R combo yapıyor geniye. Bunu da yeni öğrendik. Size de paylaşayım. Sade yere vurmaları yapsa herhalde yeterli olacak ya. Cooldown'da oldukça. Aynen burada dursun sadece yere vurma yapsın. Hatta support'a DC flash yine dursun. Bir şey yaramayacak ama bu. Kasılın bakalım burada. Ben de iftardayım. Hatta şuradan range'i 14 yapayım ya ben. Şunu da bir kapatayım. Support'tan da bunu çıkarttım. Yo ya da onu atsın. Onun bir zararı da yok.
Chat bu sizi burada çok güzel kasar. Kanka Proveke 5 dakikada bir ama 5 dakika Proveke'yi. İtemleri ben dizmiyorum bedavaya. İtemleri onlar satın alıyorlar. Sadece indirimli olarak veriyorum. Yeni başlayanlara, Gordion'a gelenlere uygun rakamlı item veriyorum. Sağ alt yukarı please. Açayım ben orayı da yani. Oraya da niye bu kadar tutuluyorsunuz ki? Alın. Support'ta DC flash olduğu için sürekli ona using yapıyor. Kanka Provoke 5 dakikaya çıktı ya süresi. O yüzden ama şeyi koyabilirim. Geniye'ye. Koyuluyorsa tabii. Nerede o defansta? Building. O da koyulmuyor. Bu sistem iyidir ya. Bence burası için gayet iyi. Support'tan hatta Geniye'yi de çıkartalım. Burası için ona da gerek yok komboya. Tamam. Yok kanka vermiyor ya. Join verse burada farm atılır da. <laughs> Ne yapıyoruz burada? Yeni başlayan arkadaşlara level kasıyoruz. Ben şimdi iftara gidiyorum. Yayın açık. 3 tane yeni user kazandırdık server'a. Onlar burada kasılacaklar. Ben gelene kadar zaten bir tanesi 35'i de geçer. Büyük ihtimal. 55 dakika daha yeniyem var. Sizin için harcıyorum. Aleykümselam. Yayın açık chat. Müziği de başa alayım. Arka fonda müzik. Önde de böyle çark asma challenge. Değişik bir yayın olsun bugün de. Ekranı da şöyle vereyim.
Slotu böyle net bir şekilde gösteriyor. Join vermemesi sıkıntı ya. Kutu toplanmıyor mu diye join gelmiyor. Yo, hiçbir şekilde join atmıyor. Join atsa burası güzel olur aslında. Neyse ben kaçtım. Eyvallah sağ olasın, hoş geldin. Ben iftara kaçıyorum. Görüşmek üzere. Yayın açık.